Devlet pratiğini açığa çıkardığı bütün yaklaşımlarda hayatlarını kaybedenlerin bariz ilintili bir şekilde devletin kusurundan kaynaklı olduğunu gözlemlemiştik. Bu bağlamda bir başvurumuz oldu. Savcılığa soruşturma kapsamında değerlendirmesi açısından Zülfikar Yılmaz ve ailesiyle komşularının hayatını kaybettiği binaya dairdi bu başvuru. Ve bu başvuruya toplu katliam davasına emsal olması açısından bir e, süreç başlatılmıştı. En nihayetinde başvuru tarihinden buraya yaptığımız bütün taleplerde ve değerlendirmelerde henüz savcılık bırakın karar vermeyi, bir iddianameye dönüştürmeyi, e, oradaki şüpheleri bile daha dinlemedi yani. En nihayetinde dinlenmesi gereken şüphelerden tutun da toplanması gereken delillere kadar ciddi eksiklikleri mevcut. E, bu bağlamda özellikle dosya raporların gelmesi, e, yapı müteahhitlerinin dinlenmesi, işte şüpheli kurumların kusurlarından kaynaklı şüpheli şahısların dinlenmesi gibi süreçlerin işletilmesi gerekiyordu. Ama bir tek işlem dahi yapılmamış durumda. Birkaç ay ise içerisinde iddianamenin hazır olmuş olması ve bugün mahkemelere dosyanın intikal etmiş olması gerekiyor. Yani altyapısı çok geniş, e, tartışılacak ve belki delilleri toplanacak boyutta zorluğu içeren bir yapıda değil dosyalar. O, o binalarda hayatını kaybetmiş olan insanların işte yedinci günde, sekizinci günde hala e, cesetlerinin çıkarılmamış olması, e, bedenlerinin çıkarılmamış olması gerçekliği e, AFAD'ın açık sorumluluğu ortaya koyuyor. Yine o onca süre işte e, bu buraya işte barınmadan tutun da kişisel ihtiyaçların karşılanmasına kadar e, birçok temel ihtiyacı karşılamama yine kurumların sorumluluğu açığa çıkarıyor. Bu bağlamda dosyada dinlenecek asıl şüphelilerin de kurum temsilcileri ve devletin ilgili biriminin yöneticileri olduğu gerçekliği açığa çıkıyor. Bu halde de bunların dosyalara katılması ve şüpheli sıfatıyla yargılanmaları önlenmeye çalışılıyor. En nihayetinde altına yatan temel gerekçe budur. Burada devlet bizzat kendisinin yargılanacağını biliyor ve bunu sürümcemede bırakarak başta ve bu süreçte de delillerin yok olmasına, tekrar toplanmasının mümkün olmayacağı bir zamana dahil ederek kendini aklamaya çalışıyor.